Bir.
Peyin oğlum buraya yanıyor amına koyayım.
Ol, olur öyle şeyler.
Tamam, hayır.
Söndürelim gel.
Tamam söndürelim.
Gel gel. Gel şuradan kovayı kapıp gelelim.
Kova lazım. E ben ben nasıl kova alacağım?
Yok mu? Başka.
Başka yok. Ben şuraya,
Sende gözükmüyor mu? Tamam gel bir taneyle söndürelim sana, sonra buluruz.
tamam, şuraya da bakayım, belki burada vardır. Burada toprak buldum. Tohum falan buldum.
Biz de enayilik yapıyoruz ya. Su taşıyoruz anasını satayım.
Ba- Bayağı enerjik. Araba. Araba. Araba.
<laughs> Araba.
Tamam, bunu yapmam ben. Hadi gidelim.
Giriş yapmayacağız mı? <laughs> Giriş.
Yok yapmam ben.
Bir. Heh. Niye? Allah. Buğra bugün sinirli.
Bugün Scrap Mechanic oturuyoruz. Evet, Scrap Mechanic. Oyuna ilk defa girdik. Bunları alalım, ileride lazım oluyor bu arada.
<laughs> İlk defa girdin ama ileride lazım oluyor.
Oluyor. Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyoruz.
Oyunun ismi neydi?
Ee, Scrap Mechanic.
Abo.
Bu oyunda böyle yüz K, yüz saat falan oynayınca kanka oyun bitiyor gibi duydum. Yani öyleymiş. Öyle. Evet arkadaşlar, etrafta topladığımız hurdalarla elde ettiğimiz malzemeleri birleştirip e, şey yapacağız. Araçlar, arabalar, uzay makineleri, uçan araçlar, şekilli şukullu araçlar gibi şeyler. Bu arada şimdiden söyleyeyim, oyuna başlarken oyundaki kaynaklar üç x geliyor. Yani biz e, bir tane robotu kesip scrap'ini yani hurdasını aldığımız zaman bize on tane hurda blok değil otuz iki tane hurda blok geliyor. Yani bunu söyleyelim çünkü bu oyun süreci uzun tutmak istemedik. Kısa tutmak istedik.
Aynen öyle.
Öyle.
Çünkü oyun oynanmaz bir hal alıyor. <laughs> Çok hard yani.
Ya gerek yok o kadar çabaya.
Mesela şu an bana bir tane yaratıktan yirmi yedi e, anakart çıktı. Bunlardan normalde e, kaç on dört tane falan çıkar yani.
Anakart gibi yani, değil mi?
Ana Allah. <laughs> Neyse çok çok canım <laughs> çok canımız gitmiyor.
Aşağı mı uçtun? <laughs> Aşağı mı uçtun?
Tamam.
<laughs>
Öğ- öğrenmiş oldum.
Neyi?
E, kaç hasar yediğimizi düşünce.
Neyi öğrendin?
Çok yemiyormuşuz.
Ha, onu ben. Bu arada bakayım. Aynen otuz iki tane. on tane gelmesi gerektiği yerde otuz iki tane geliyor. Tamam, süper abi.
on iki yerine aynen öyle.
otuz saat oynamayacağız oyunu. Aynen.
Diğer türlü oyna babam oyna bitmiyor.
Aynen öyle. Ev böyle güzel bir base falan yaparız.
Tamam, ben buna taktım bataryayı.
E, tarım tarım etkiliyor mu peki?
Efendim tarımı etkilemiyor. Bir tane domates geliyor galiba. Mesela bir tane domates ekliyor, bir tane geliyor.
Ha, tamam. Tamam. Tarımı etkilemesin zaten. Tarıma etkilemesine gerek yok.
Kesinlikle ilk kez oynuyoruz yalnız.
Evet. İlk kez oynuyoruz.
Tabii oğlum.
Sen nereye gittin? Niye oraya gittin?
Şey bataryayı taktım ya. Hikayeye göre gitsin diye. Sağdaki şu yazılar çıkınca ben sinirleniyorum.
Ha. Şimdi
<laughs>
yerleş, yerleşeceğimiz yer şurada ama.
Biliyorum. Ne diyor?
Mesela arkadaşlar ilk defa oynadığımız için şimdi etrafı biraz keşfedelim.
L'den lockpicking tool.
Çünkü ilk, ilk, ilk defa oynuyoruz. Gel şurada şey var. Oraya gidelim.
Aynen öyle. Baya güzel bir seri olacak inşallah.
Güzel bak, burayı keşfettiğimiz iyi oldu.
Allah ben gene öldüm. <laughs>
<laughs> Bayıldın mı?
Neyse. Bir on kişi izler bence ya. Ne diyorsun?
Evet, yirmi kişi izlese kafi.
Bence de. Zaten çok bilindik bir oyun değil Scrap Mechanic.
Arkanda. Arkandalar. Arkandalar.
Bu daha da varmış. Ben şunu toplayayım önce.
Tertemiz abi. Güzel.
Aynen öyle. Metalleri toplayalım. Çok da bilindik bir oyun değil zaten Scrap Mechanic yani. Ben çok görmedim açıkçası YouTube'da.
Ya şöyle, ben çok keyif alarak oynadım bu oyunu. Aşırı keyifli.
Ben de de çok paylaşmıyorlar işte.
Ya ben ya paylaşsınlar paylaşma. Önemli değil orası benim için. Ben oynadığım oyundan keyif almaya bakarım. Ben keyif alıyorsam beni izleyenler de keyif alır diye düşünüyorum.
He ya dü- <laughs> dünya varmış şeyde. F O V'u arttırdım biliyor musun? ellideymiş F O V.
Sen ciddi misin?
Evet, arttırsana.
<laughs> Ben her oyuna girer girmez yaptığım ilk şey power arttırmak oluyor.
Evet işte benim şu an e, dedim niye bu kadar yakın, aklıma geldi doksana çektim.
Ha, güzel. İlk defa oynuyorsun ya, o yüzdendir.
He, ondandır ondandır.
Ya mesela bu, bu oyunda mesela sevmemin sebebi mesela zeka, bak bana bak, zeka önemli. Bak. Anlatabildim mi?
Hayda.
Böyle liftimiz var arkadaşlar, çekicimizle. Bu lift her boka yarıyor. Bunu araba maraba oturtturabiliyorsun.
Ben ilk defa oynadığım için, ilk defa oynadığım için bunu şimdi akıl ettim.
Yükseltebiliyorsun. Tabi.
Anakart aşağı düştü ya.
Bir dakika, bu daha çok yükselmiyor mu ya? Şöyle. Ne kadar yükseliyor bu? Aa, bayağı az yükseliyormuş.
Ben buraya scrap'leri koyuyorum. Sen lootlarsın.
Şöyle bir şey yaparım ben de.
Aşağı scrap, scrap block mu koyuyorum? Ben de şöyle bir şey yaparım.
Lan <laughs> an oğlum.
<laughs>
Ha, kaçırdım.
A, a, a.
Mal.
<laughs> Scrap'leri de çaldım.
Dur, neydi? Q ile miydi? Heh.
Ben buraya gelmene gerek yok. Ben buraya lootladım zaten.
Ya niye? <laughs> Hayda. Niye demiyorsun o zaman?
Ederim.
Sökelim şunu. Hadi bakalım. Fizik motoru Smart'ta şu an bu arada.
Evet. Smart ne oluyor? Şu yeni gelen güncelleme.
Smart şu yeni gelen fizik motoru aynen.
Tamam, güzel. Güzel, böyle kalsın. Smart'ta kalsın.
Böyle buradan Simple sekiz Advanced'a kadar böyle fizik motor levelleri var arkadaşlar. Oyunun fizikleri biraz güzel, biraz kötü, saçma biraz.
Şimdi bakarız.
Değişik bir şey.
Ya eskiden mesela biz e, tır yapmıştık.
Evet, çok güzel bitirdi.
Çok çok bak yap bak, bak oluyordu yani.
Evet. Fizikler çok bug çıkartıyordu. Şimdi biraz düzeltmişler Smart'ta. Her şey birbirine girmiyor. Serinin ilerisi kısımların ile, ilerisi. Hı, ilerisi.
İlerisi, ilerisi.
İleriki kısımlarında zaten yapabilirsek bol bol araç yapacağız.
<laughs> Yok hayır. İlerisi.
Çok güzel bir Mercedes de yapmayı düşünüyoruz hatta.
Şey vardı, bu benzinlik gibi bir yer vardı.
Gidelim yavaştan. Gel.
Nerede? Nerede ki orası? Hatırladığıma göre bu yoldan gidecek. Bak şu. Buradan.
<laughs> Ben bani atarak geliyorum.
Yani bak sen git, ben arkandan boostlayayım.
Hayda.
Ama bir kere yapabilirim bunu. İkinciye çünkü benim elimde oluyorsun ya. Duramam bu yüzden.
Şimdi biz yoldan mı gidiyoruz yani?
Va bilmiyorum. Yoldan ilerliyoruz. Şurada mısır gördüm. Mısır alabiliriz sanki. İleride ineklere yediririz onları.
Bizim ana base'in yanından da mı e, yol geçiyor değil mi?
Aa, hiçbir fikrim yok şu an. Hiç bilmiyorum. Oyunu ilk defa oynadım.
İlk kez oynadığın için. <laughs>
Evet.
İnek minek yok mu? Mısır yedirelim.
Bak burada bal buldum. Ballarla teker yaparız. Onları alayım.
Ballar lazım oluyor. Topla sonra bal kıtlığı yaşıyoruz.
Evet. Ballar, ballardan da otuz tane geliyor mu?
Ballardan o kadar gelmiyor diye biliyorum.
Ha.
Bak hep birer birer geliyor ballardan.
Ama ama art, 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 artmıştır ama arttırması hani yoksa öbür türlü
Ama çok çıktığı için iki arı kovanından yirmi tane falan çıkıyor kanka.
tamam, güzel o zaman, iyi. İyi güzel.
Normal yani. Aa, burada da varmış. Normal oyunda da bu kadar çıkıyor ki zaten.
Yok normalde bu kadar çıkmıyor. Normalde az çıkıyor. Ya bundan az.
sekiz tane falan çıkıyor birinden normalde de.
Evet işte yirmi tane çıkmıyor.
Ama iki tanesinden yirmi tane çıkıyor. Burada.
Öyle mi?
Evet. Az önce iki tane topladım, yirmi tane çıktı. Oo, aşağıda inek yiyor robotun. Alın.
Bunlara, bunlara dövüşme taktiği de verelim. Böyle ileriye doğru gitmeyin. Geri, geri gidin, sağa gidin, sola gidin.
Aynen böyle geri ince mal gibi duruyor, saldırmaya falan çalışıyor.
Öyle. Aynen bak göstereyim. Bak sen robotsun, bana saldırmaya çalış. Robot taklidi yaparak ama. Şu şekil abi. Şu şekil. Bak. Şu şekil. Hafiften de vuracaksın.
Aynen.
Öyle. Aynen.
Allah.
Gibi. Sen ileri gidiyorsun ama.
Hadi gidelim. Oo, robot ses var yine. Şu e, küçük uzun pipili olanlar var ya, onları kes, onları kompa çeviririz. Kafaları düşüyor ya, kafaları komp oluyor onların.
Evet. Oluyor.
Allah, beni yiyorlar burada.
Buna tecavüz ediyorlar galiba.
Oo. Ya oyunda çok hikaye açısından bir vaat yok.
Abi sen döv onları, ben kompları topluyorum.
Küçük bir hikaye var herhalde. E, şehirler terk edilmiş, robotlar şehirleri basmış gibi bir şey herhalde. Onu ben bile bilmiyorum tam olarak yani. Çok belirgin bir hikaye yok oyunda.
Ha, hikayesine bakmıyoruz. Biz, biz gay değiliz, o yüzden hikayesine bakmadık.
Aynen öyle. <laughs> Oyunda çok baskın bir hikaye yok zaten. Yani biz fikir yürütüyoruz, teori.
Ben buradan çiçek topladım. İleride onlara boya yaparız. Boya ile.
Tamam.
Aha.
Sonra çiçek dolu her yer. E bizim base neredeydi? Map yok mu ya?
Kanka ben ilk defa oynamıyorum. Bizim şu şey vardı ya.
Evet.
E, eskiden yerleştiğimiz yer. Nerede orası?
<laughs> Kanka. <laughs> İlk kez oynadığım için ben de bilmiyorum.
<laughs> Orayı bulmamız lazım ama.
Tamam işte bulalım gidelim ya. Boş ver, ilk kez oynamıyoruz zaten. Salla.
Sen daha önce girdin mi bu oyuna?
Ben yani cık, benim dedem Scrap Mechanic oynuyordu oğlum. Sen ne diyorsun?
Sen ciddiymişsin.
Benim dedem V sekiz motor inşa ediyordu Scrap Mechanic'te.
Oha. Drone da yapıyor muydu?
Ne drone oğlum, uçak yapıyordu, uçuyordu.
<laughs> Kanatsız ama.
Aynen öyle. <laughs> O, o böyle arkadan osurarak. Şey jet jet ya. Ama dediğin gibi kanatsız böyle bok şeklinde <laughs> havada uçuyor.
<laughs> Sadece motor.
<laughs> Havada bok süzülüyor böyle kahverengi.
Sadece motor. <laughs> Ne?
Şu etini alalım hadi. Hadi base'e gidelim artık. Base nerede ya? Vallahi bak kaybettik. Kanka burada olmadığına eminim ama base'in <laughs> yalnız.
Bence şu ünleme gitmemiz lazım. Öbür türlü base'in konumunu açamayız.
İşte başta dedim ya hikayeye göre gitmemiz gerekiyor diye. Hikaye de dört görevden oluşuyor. <laughs>
<laughs>
Ha, açtım map'i bak. Galiba map'i mi açtım? Yok, L'den aynen Mechanic Station'ı açtım. Şimdi işaretledim, oraya gidiyoruz.
Tamam. Haydarım. Bu yanında olayım da ara sıra tokatlarım.
Hayda. Tokatla bir arkadan. Arkadan.
Arkadan vurdu.
Heh, tamam. Oh. Aldım enerjimi.
Koş.
Oo, geldim ben mekaniğe. Hadi bakalım. Yeni base'imize geldik beyler.
Hadi be.
Ana base'imiz burası olacak. Hadi bakalım. Hıh, ben şimdiden bir craftbot'a bakayım hemen. Ha, Recurse Power şey lazım buraya. Ee, batarya. Ha dur, şurada batarya var mı acaba? Şuradan yatakları bir claimleyelim.
Aa, ki ilk defa yaptığın için keşfediyorsun galiba bataryanın yerini.
Tabii ki.
Dur ben şurada bir şey vardı galiba, dur.
Allah. Öldür öldür öldür. Aa, burada batarya mı varmış ya? Ben şu üst kata alacağım hemen. Aldım.
Ben de alt kat alayım.
Tamamdır, hadi geçelim. Arkadaşlar ilk video iki kişi olacak. İkinci videoya bir arkadaş daha gelecek.
Bizim bir çocuk var, o gelebilir.
Aynen öyle. İkinci videoda üç kişi olacağız. Zaten asıl video ekibi üç kişi. Değil mi Buğra?
Olabilir. üç olabilir. iki olabilir.
Aynen, dört bile olabilir.
bir olabilir.
Zaten çeşitli çeşitli oyun videoları gelecek yani, sadece Scrap Mechanic'le kısıtlı kalmayacak, Scrap Mechanic değil.
beş olabilir. Ha. Ben, ben bir ıslık çalsam belki de on kişi oynarız bu oyunu yani.
Yani olabilir.
Olabilir. Şimdi Craftbot'u bir bakayım.
Aynen, sonra sonra tırı yapıyoruz, ikiye bölünüyor.
<laughs> O gün, bugün ne, ne sövdüm o çocuğa ya.
Patlatıyorlar ertesi gün.
İlk defa oynadığım için nasıl yapacağımı bilmiyordum zaten.
Hı.
Oyunu ilk defa oynuyorum. Geldi kırdı her şeyi. Allah Allah.
Değil mi? Çok kötüydü o gün ya. Sen ilk defa oynadığın için o gün çok güzel bir şey yapmıştın. O da geldi ikiye böldü onu. Tekerlerini falan böldü.
Evet, kötü.
Kanka nerede bu craftbot? Niye gelmiyor? Ha, sende mi?
Ben de.
<laughs> Ben de düşecek diye bekliyorum tepeden. Evet, şimdi ne? Direkt bastı level fullledi amına.
<laughs> <laughs> Ben bunu vanilya oynarken bunu fullemem iki günüm almış.
<laughs> <laughs> Şimdi on saniyede fulle.
Bas abi bundan.
Bas bas bas. <laughs> O ne? Metal bir mi?
Metal bir.
Böyle metal blokların level bir, iki, üç falan var.
Aa, otuz iki tane yapıyor. Nasıl amına koyayım? on altı tane alıyor, otuz iki tane yapıyor.
Öyle mi?
Öyleymiş.
Hayda. Neyse arkadaşlar, hani kanka on altı tanenin içine ekstra malzemeler eklenmiyor mu?
İyi iyi, bu da iyi oldu. Yok.
Eklenmiyormuş. Ama diğerlerinde ekstra malzeme falan ekleniyor ya, ona say işte. Böyle arkadaşlar bütün blokların neredeyse üst levelleri var. Hepsinin özellikleri burada yazıyor işte. Kimisi hafif, kimisi çok ağır ama dayanıklı falan, ona benzer şeyler.
Ben glue toplamaya gidiyorum.
Tamam. Şeyden mi? Suya mı gidiyorsun?
Evet, suya gidiyorum.
Bu sefer map farklı mı gelmiş?
Haritada yok ki. Haritada yok. Yok, map aynı.
He, map hep aynı değil mi?
Map hep aynı, evet. Hep değişmiyor.
Doğru. Suya gidiyorsan şeyi de getirsene. Benzin.
Yani bu çok saçma bir soru aslında. Ben ilk defa oynadığım için map'in daha öncekilerden farklı olduğunu neden bilebilirim?
<laughs> Değil mi?
Yani.
Arkadaşlar maalesef oyun çok e, Süper Baba Pro bir firmada olmadığı için <laughs> her zaman rastgele seed atmıyor. Her zaman aynı. <laughs> Ona yapacak bir şey yok.
Ya dünya oluşturmak saçma, bence de saçma aslında da. Bir tane dünya olsun, farklı farklı yerlerine doğru ama bir dünya kocaman olsun.
Aynen öyle. Şimdi bakalım bizim e, bir dahaki hedefimiz ne olsun? Arabaya geçelim değil mi artık? Ne diyorsun?
Yani araba olabilir.
Direkt arabaya başlayalım. Orta halli bir tane araba yapalım kendimize.
Aha. Hani amortisörlere bakalım.
Gelişelim.
Araba tır yapalım ya. Hani arabası.
Tır mı? <laughs> Mercedes mi?
Aha. Yok, Mercedes değil.
Yapınca ismini söyleyeceğiz arkadaşlar o tırın. Süper bir tırımız var.
<laughs> Normal normal tır. Tabii ilk defa yapacağımız için ismini bilmiyoruz.
Tabii ki. Çok süper bir tırımız var. <laughs> Her zaman yaptığımız. <laughs> Kaputu açılıyor. <laughs> Çok güzel bir tır. Kanka bu oyuna güncelleme gelmiş sanki. <laughs>
<laughs> Sanki.
Bu tarafa bak, bina eklemişler. Yıkık bina var burada.
Nereden hadi bakayım.
Görmedin mi denize gelirken yolda? Bu burada yoktu mesela. İlk kez oynadığın için sen bilemezsin gerçi, gelme.
Bekle bakacağım. İlk defa oynasam bile önceki güncellemelerde burada var mı diye hissedebilirim.
He, anladım. Bak.
Yok vardı kanka bu, biliyorum.
Nasıl vardı amına koyayım? Ben de oynadım bu oyunu. <laughs>
Vardı. Hatırlıyorum.
Nasıl vardı? Kanka biz buraya otomatik su sistemi falan yaptık, hatırlamıyor musun?
Vardı oğlum ben.
Yoktu.
Ya bak yap, yaptık değil, yapmaya çalıştık.
Bu sahil de değişmiş. Hatırlıyor musun? Ben bir tane pompa yapmıştım, şey yapıyordu. Ee, sekiz dokuz tane başı vardı böyle. Bir su çekiyordun ondan, oyun kasıyordu.
Evet hatırladım.
Sırf beş dakika harcamamak için bizim tüm glue'larımızda pompa yapmıştım.
Evet. Ama öyle böyle değil. O kadar iyi değil ki. Tuşa basınca sunucu kasıyordu.
Ya ben de o zaman <chuckles>
Saniyede dört K su kasıyordu.
Evet. O zamanlar ben de tabii ilk defa oynadığım için şey yapıyordum.
Brrrr diye su. Tabii. Motor gibi su çekiyordu böyle.
Algılayamamıştım ne olduğunu. Sonra tabii senin pompalarından birkaç tanesini çaldık Miraç'la beraber.
Aynen öyle.
Sen gelmeden hemen şuraya bir araba inşa edelim.
Hayda. Benzin. Ha, verdim.
Verdin de motor motoru sen gelince takacağız işte.
Bu sıçan canavarı da getireyim mi?
Efendim?
Sıçan can neyse sonra getiririz sıçan canavarı.
Ha sen o tatlı şeyi mi diyorsun?
Evet. Bu arada siz bana bunun e, o sarı şeyi çıkardığını öğretmeseydiniz ben daha e, o sarı şeyi ne diye araştırırdım yani saatlerce.
<chuckles>
Çünkü şeyi e, oyunda hiçbir şekilde öğretmiyor sana. Tamamen e, senin bu y- küçük şeyi bulup bunun e, o sarı şeyden çıkardığını anlaman gerekiyor. Ve karton yediğini nereden bulabilirsin ki abi?
Bak güzel soru. Manitama ile beraber oyun, bu oyunu oynuyorduk.
He, hani sen ilk kez oyun.
Ha, o zamanlar da ilk defa oynuyordum. Manita da ilk defa oynuyor. İkimiz de bilmiyoruz.
He, anladım.
Ee, baktık böyle suda işte glue arıyoruz. Tabii biz bu modlardan haberimiz yoktu. Onu oyunu vanilla oynuyoruz. Böyle triplex ev yapmışız.
Vanilla.
Çok güzel ama aşırı güzel.
Triplex ev.
Görmen lazım.
Hmm.
Evet. Üç katlı. Sonra Manita ile ayrılınca zaten ben üçüncü katını şey yaptım onun böyle otomatik şey sistemleri falan. Manita gittiği için e, şey yapmıştık. İkinci katına yatak odası ve şey koymuştuk. Televizyon odası falan koymuştuk.
Hmm. Otomatik efkarlandırıcı kurdun.
Sonra bu evet.
<laughs> Otomatik efkarlandırıcı.
<laughs> <chuckles> Otomatik efkarlandırıcı. Neyse. Sonra ben buna diyordum ki git glue topla denizden. <chuckles> Çünkü o da oyunda hiçbir şey yapamıyordu.
Hmm.
Zaten çok bilgisayar oynayan birisi değildi. O da tamam ben gideyim glue toplayayım o zaman diyordu. Zaten çok bir zorluğu yok oyunun.
He.
Gidiyor glue topluyordu. Bir kere geldi elinde bu canavar, tamam mı? Bak ne buldum dedi. O bunu artık bizim evcil hayvanımız falan dedi. Bunu yanımıza beslemeye başladık.
Ha, bir saat suda yüzdü sonra yavaş yavaş getirdi onu.
Evet getirdi. Ben glue toplaması için götürdüm.
Hmm, bak sen şu işe.
Git dedim glue topla.
Hmm.
Toplamış birazcık glue, sonra bunu bulmuş. Bunu da toplamış. Geldi sonra. Bak dedi, bak ne buldum dedi. Çok tatlı dedi.
Benzinlerim nerede?
Sonra ben benim de dro benim de drone'um vardı.
doksan üç tane yeter.
Drone hadi gör, şeyde ilk defa yaptığım için. <coughs> Sonra drone'a bindim. Bundan ben de istiyorum bir tane dedim. Gittik beraber. Manitayı daha drone arkasına koydum.
<laughs> Drone'un arkasında.
Koydum demeyeyim. O da <laughs>
<laughs> Arabaya attım gitti, drone geldi amına.
Hayır, drone arkasına oturdu o da. Koydum demeyeyim.
Helikopter. Hmm.
<chuckles>
<laughs> Drone.
Sonra bir tane ben de istiyorum dedi. Böyle bir gölün <laughs> gölün e, üstünde drone'la uçuyoruz böyle.
Biz çok çağ dışı kalmışız ya.
O canlıdan görmeye çalışıyoruz.
Abo romantikliğe bak.
Evet.
Al buradan crude oil'leri al.
Bayağı romantik.
Birazını benzine çevirdim.
Sonra bir tane daha bulduk o canlıdan. Sonra ben de şey manita drone'u sürmeyi bilmediği için, beceremediği için daha doğrusu.
Evet.
Dedim manita atla bunu da kap gel, iki tane olsun. Biri benim biri senin.
He. <laughs> Kap gel, biri senin olsun biri benim olsun.
Onu aldık yani. Evet, neyse biz şimdi sonra şey evin içinde ikinci kattayız.
Hmm.
Ee, o yüzden ikinci katta işte yatak odası var, şey var, televizyon odası var. Ben etrafa build yapacağım diye işte bir şeyleri koyuyorum, bir şeyleri boyuyorum.
Evet.
En son dedim karton koyayım şu kenara, tamam mı? Kartonu koydum. Bizim evcil hayvanlar da orada duruyordu. Evcil hayvanlar gitti onu yedi. <laughs> Çok komik.
<laughs> O gittiler yediler. Abo.
Evet, gittiler yediler onu. <laughs>
He, sonra bir baktınız yok.
Sonra bir baktık sarı şey. Bu sarı şeyden ne yapılıyor? T N T. Bu kadar yani. Böyleydi yani.
T N T. Boktan T N T yapılıyor oyunda arkadaşlar, evet.
Başka da bir, başka da bir şey yok yani, evet.
Şöyle göstereyim hemen. Bakın nerede T N T? Burada mı? Part. İnteraktif. Bakın burada.
Şeyde interaktif
Bayağı T N T boktan yapılıyor yani. Bu boku da o az önce denizde gördüğümüz küçük hayvanı üretiyor. O küçük hayvan da karton yiyor. O kadar değişik bir şey. Ve ben bunu yeni öğrendim. Yakın zamanda. O, oyunu o, o kadar uzun oynadım ama <laughs> bilmiyordum yani.
yakın zaman önceydi.
T N T'siz oynamıştım bugüne kadar.
Ya T N T de çok bir işe yaramıyor zaten.
<laughs> Yapıyor böyle, şöyle gidiyor.
Kardeşim ben, bizde o problem yoktu. Ben bir tane tarla yapmıştım Minecraft oynarken.
He. He.
Tamam mı?
Sonra e, tarlayı tarlayı kartondan yapmıştın.
Etrafına
Manita'nın tarlayı hayvanlar yemişti değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Ya manita mı yedi tarlayı?
<laughs> Etrafına da etrafına da metal bloklardan böyle bulduğum yol kenarlarında bulduğum o işte pankartlardan, carttan curttan bu etrafına duvar yaptım.
He, panellerden.
Duvarın yanına böyle asansör gibi yukarı aşağı hareket edebilen bir platform yaptım o duvarın çevresine.
Hmm.
Bir alan, aynen pistonlarla.
Pistonlarla.
Basıyordum, yaratıklar geldi mesela, şu kareyi bak bana bak, şu kareyi tarla düşün, tamam mı?
Al bunu. Evet.
Ee, şu suları koyalım da şuraya. Şu suyu da koyayım. Bu sulardan su craft ederim.
<laughs> Hayda. Sudan ne ürettin?
<laughs> Su.
Abo, bak sen şu işe. Sudan su üretti vallahi.
Evet, sudan su üretiyoruz. Ürettik.
Üret artık. <laughs> Otomatik su çekme yapalım ya, boş versen su üretmeyi.
Öyle yapacağım zaten onun için ama su.
<laughs> on beş başlıklı. <laughs> Yapalım.
<laughs>
Serinin sonuna doğru yapalım. on beş tane başlık. Bir çalıştırıyorsun oyunun F P S'i ve sunucunun F P S'i çöküyor. Yere çakılıyor böyle. üç F P S'e düşüyor sunucu.
Şimdi birazcık Metal Block iki yapalım.
Sonra arabamıza başlayalım değil mi?
Evet, Metal Block iki yaptıktan sonra bu su pompası yapmaya çalışıyoruz.
Teker de yapalım biraz. Hangi tekerden yapalım? Büyük teker mi?
Şimdi motor craft ederim bir tane. Anakart lazım. Anakart koymadık mı? Büyük teker yapalım ya.
Ben büyük teker mi? Tamam. İ, dört tane büyük teker koydum ben. Üretime.
Ana anakartlar tam bendeymiş. Dört tane mi koydun?
Motor motor motor. Elektrik motoruna gerek yok. Şey, gaz motoru.
Dört, dört tekerli mi yapacağız? Altı tekerli yapalım.
Tamam, bir tane de motor koydum sana.
Tamam.
Bir tane bu tuştan, bir tane bu tuştan yapalım, zararı gelmez. Ee, saddle değil de heh, driver seat. Pamuğumuz yok.
Hadi be.
Evet, pamuk ve şimdi biz onu bir saat arayacağız ya. Pamuk çok sıkıntı bir şey. Pamuksuz yapılan bir tane eski kötü yatı vardı, onu yapalım. Şimdilik.
Da onunla olmuyordu ki.
Oluyor oluyor. Az bağlantı oluyor sadece. Biraz.
Az bağlantı, az bağlantı öyle olmaz.
Ama şimdi pamuk bulmak çok uğraştıracak bizi ya.
Yok. Ben koşmaya başladım bile pamuğa doğru.
İyi bakalım. <laughs> Oo, geldi köylümüz. Allah.
Sesine bak, sesine bak. Vur, vur şuna.
Duyuyorum duyuyorum. Oy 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 oy. No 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 falan yapıyor böyle.
Vur bir, vur bir şuna, vur şuna.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
<laughs> Şeyi eee, neydi? Veririz bunu sonra o adama.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük eee, videomuz bu kadardı. Bir dahaki video için
Evet arkadaşlar, ikinci videoda görüşürüz.
<laughs> bir dahaki videoya kaç like istiyorsunuz ha?
Ee, on like gelirse, on like gelirse, on like.
Kaç? on like bence çok ilk videoya ya.
on like çok mu?
He he. Gelmez bence.
O zaman beş like olsun.
Tamam. beş like anlaştık arkadaşlar. beş like'da direkt yeni video kanalda.
Zaten sen, ben, Miraç. <laughs> Zaten sen, ben, Miraç iki kişi işte lider ederiz.
Artık Allah. A- Aynen. Bir dahaki video üç kişi olacak.
Hayır hayır. Dört, işte sen beğensen, ben beğensem, Miraç beğense, bir de lidere beğenirse bir kişi de beğensin yani. <laughs> Yani bu beş like aslında eksi dört yani.
<laughs>
<laughs>
Tabi bir, olsun, biz ellemeyelim gene de beş yapmaya çalışalım.
Hayır.
Bir beş
Olur da, olur da, olur da beğenmezlerse ya da zaten, zaten yan hesap açıp biz beğeneceğiz gene.
yani. beş like gelmezse de e, bekleriz bir birkaç gün yani, dert değil zaten, hemen yarın gelecek diye bir kaylı yok. Bir bir iki gün sürer.
Yok.
Bir iki gün sonrasında zaten ben editini bitirmiş olurum, atarım videoyu.
Ha, biz, biz yarın ikinci videoyu çekeriz. İşte arkadaşlar beş like geldiği için teşekkür ederiz diye.
Aynen öyle.
İkinci videoda bir birden daha fazla kişi olacağız.
Sonra siz beş like atınca üçüncü videoya yükleriz.
Bir de arabayı da yapmış olacağız.
Evet.
Yani beraber yapacağız.
Siz ikinci videoyu izlerken biz beşinci videoyu çekeriz.
Aynen öyle bir şey olur.
Öyle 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 ilerleriz yani. Sizi kandırmış oluruz birazcık.
<laughs> İyi bakalım. Hadi burada bitirelim o zaman. Görüşmek üzere.
Tamam.
Değil mi Buğra?
Görüşürüz. Bay bay.